Arkadaşlar bugün şey görmediniz orada. Size bir şey yok. Bugün Spider Spider-Man efsanevi çıkartam çıkartabiliyor muyuz? Onu test edeceğiz. Dur şu an yazmam lazım. Videodayım diyecektim de. Yok olmuyor. Evet size verdim. Bak hızlı vermezsem takımdan ayrılırım ben o.
Tough as nails, hard as a rock.
Kızan var. Bakın Spider-Man çıkartmayı düşünüyormuş. Hadi bismillah. Yüzümle çapar. Tamam kameraya vurma be adam. Kameraya vurma be adam. Löleye bak löleye. Oğlum bak gebertirim seni ha. Oğlum bak. Geberir misin? Dur bak şimdi bak bak. Şurada birisi var. Bunlar çok güçlü ya. Dur belki de alabiliriz.
Check out, I want my mommy!
Alırsın alır. Alamadım. Arkadaşlar Pearl'ı aldım ben. Yerine. İlk başta şey almaya karar verdim ya. Neydi ya? Ha suyu almaya karar verdim. Sonra neyse. Almadım. Ben şunu almaya gidiyorum. Çünkü Pearl yüksek hasarda hem yüksek hasar hem tank. O yüzden bana bir şey olmaz kardeş diyerekten. Hemen kurabiyelerimizi belki de yerine getirebiliriz. Bul şurada, bul şurada. Oğlum gel lan gel gel Brawl Stars gel. Gel. Hiçbir şey görmediniz. Ben hemen gidelim.
Onları al, onları al. Kaybettik ya. Neyse. Şimdi açıyor Spider-Man. Pat. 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 Ah be, çıkartamadı. Arkadaşlar Byron ya açılır ya açılmaz. Bu bitti. Byron ya açılır ya açılmaz.
Try some snake oil extract.
yirmi bir açabilirim, açabilirim, açabilirim. Hatta Byron'ı aç.
Try some snake oil extract.
Vallahi benden günah gitti.
Try some snake oil extract.
Yeni karakteriniz Byron, hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir efsanevi savaşçı mı? <gasps> Bunu hiç sorgulamaya gerek yok.
Time to brawl.
Bunu hiç sorgulamaya gerek yok. Ben Byron'la oynamak istiyorum. Yeni çıkarttım Byron sonuçta.
Useless. Your tears fuel my laughter. The reptiles are growing restless.
Enes'ten şu an bayağı bir farklı öndeyim. Ha, iki tane neden yeni var? Dur yeni desem.
Take this at your peril.
Arkadaşlar vallahi açtım, bu bir yalan değildir. Ulan var ya, sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Kredi çıkartma işi bunda. Bunun sayesinde aldım. Bunun sayesinde aldım bu Spider-Man.
Time to seal the deal.
Zehirliyor bildiğiniz üzere Byron. Ama sanırım kutuları zehirlemiyor. Ben tutturamıyorum ki. Bakın bakın. Oğlum iki tane tutturdum mu hayvan gibi saldırıyor ya. Byron bak. Oğlum bunun yüzünden. Bak. Hmm. Bak zehir öldü. Bak pıt diye. Pıt diye.
Try some snake oil extract.
Bak zehir öldü. Gördün mü? Çok seri, çok seri. Benim serime de başlarım ya.
Potential satisfaction guaranteed.
Al bakalım bismillah. Hadi bakalım. Lan Spider-Man gel. Ben Spider-Man'im. Herkesi korurum be.
Try some snake oil extract.
Tam çekil. Tur başladı. Ulan kafesini mi kapat?
Ama beni deli, vallahi beni deli etmeyin. Gebertirim öyle. Bak gebertirim vallahi dedim. Gebertim. Ya bunlar kaşınıyor.
Enjoy your treat.
Bunlar kaşınıyor. Siz kaşınıyorsunuz abi ya. Ben ne? Ya bak. Onu da öldürsen yemin ediyorum ha. Allah Allah. Hank'e de öldün ya, ben bir şey demiyorum.
Potential satisfaction guaranteed.
Oğlum adamlar önüme geçiyor arkadaşım. Benim atmamı engelliyor ya. Allah Allah. El Primo bak. Bunun can ihtiyacı falan yok.
Potential satisfaction guaranteed. Try some snake oil extract.
Byron bir an hiç açamayacağım sanmıştım.
You broke the contract.
Şurada var Bimo. Şuradan öldürürüm Bimo. Bak şunu,
Thousand get one free.
şunu öldür, şunu öldür. Lan önümden çekil.
This cannot be.
Önümden çekiliyorum deme El Primo. Önümden çekiliyorum deme. Aptal bunlar ya. Ne?
Try some.
Arkadaşlar bir şey yok. Siz izlemeye devam edin. Spider-Man, Spider-Man. Ee, kesinlikle oynamıyordum.
Try some snake oil extract.
Ben oyuncak oynamıyorum.
Where will I put my friend? That was a big mistake.
Evet, öleceğim.
The sweet taste of victory. Try some snake oil.
Ben kendime can bastım. Oo, birleşik gidiyor. Luka. Dunka.
Try some snake oil extract.
Dan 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 dan. Oğlum Byron'ı al, almazsam olmaz mı?
Sign here with your life.
Şunun etkisini bir görmek istiyorum. Oğlum Byron'cılar yoruma. Ya bu kadar da değil.
I
Oh, seni öldürdüm.
take
Önümden çekil. Şöyle şöyle atarsan. Bak sen.
the contract.
Oğlum adam yapıyorum ben.
By a thousand.
Bilmeyeceğim, geber ya. Geberdim. Orada.
The sweet taste of victory. You will pay.
Oy, sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Sign here with your life.
Ah. Ah, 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 ah. Nah nah nah. Döner döner döner. Oh, mi hoş geldi bu nefis döner. Neyse.
The reptiles are growing restless.
Şimdi ben ne yaparım bilmiyorum.
Try some snake oil extract.
Sonunda bir patlama efekti koymayı düşünüyorum. Nasıl koyacağımı da bilmiyorum. Amına ki. Bakın bak bak. Pat, şat, çut, mut. Evet. Hop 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 hop. Allah. Geberdi. Oo.
How unfortunate.
Bak şuradaki yük benim. Benim o benim. Hmm. Allah Allah. Kim benden, kim bana yan bakıyor? Hayırdır kardeş? Ama seni öldürür ya. Sen aleyküm kardeş.
Enjoy your treat.
Allah. on beş yüklüyüm. Tek vuruşla seni alırım ki Piper. Hoy. Bay, Byron bak gücünde durmuyor. Byron çok güçlü ya. Allah Allah. Byron çok güçlü. Oyunun hilesi. Byron.
Super rare.
Bunlar Spider-Man açıyor.
Şuraya girdi Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Bok gibi açtın Spider-Man. Bir an heyecanlandım var ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Oğlum çok iyi lan.